Abi başladık.
Mustafa, şimdi sabahtan beri de sana kameramanlık yaptırıyoruz. Bu da sedef BMW. Hiç olmaz diye bir şey yok dedik. Ama %100 de beklenti içine girmeyin dedik. Bunda küçük taş yaralar var. Çok yoğun değil. Çok da büyük değildi. Allah var. Şimdi dışarıya aldığınızda bu buradaki gördüğünüzün yarısını görürsünüz. Şu anda bunu tamir ettik. Nasıl oldu Mustafa? Yani sen de detaycı olarak.
Yani güzel oldu, eline sağlık. Tabii ki sıfır gibi olmayacak. Sıfır gibi olsa zaten bu iş hiç yapın. Direkt boyanır yani.
Ben boyayınca oluyor mu ki?
Boyayınca yine orijinal gibi olmuyor.
Yani az önce Ali bahsediyordu. Bir araba geçti. Sedef iki parçası, iki kapısı <laughs> bembeyaz oldu.
Yani. Evet, o problem de var.
<laughs> Ali nasıl oldu Ali?
Yani ama araba genel olarak görüntü çok güzel.
Tamponlar olmaz diyorlar ya veya tamponlar işte boyat geçsin diyor.
Yok, tamponları tamamen yapıldı ya.
İşte tampon olur mu rötuş diyor misalen ya. Tampon da olur. Yani netice itibariyle biz yaptık. Demiyorum boya gibi oldu ama diğer yerler iyidir ama buralar biraz acık belli olabilir. Çünkü alanı geniş.
Tabii.
Efendim Mustafa, sana geçmiş olsun. Halim, Allah kaza bela vermesin. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin abi, sağ ol.
Teşekkürlerimizi arz ederiz. Sağ olasın Mustafa.
Görüşürüz abi, senin eline sağlık, sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.